Sayın Demir.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Denizli Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü DESKİ, Acıpayam'ın altyapısının değiştirilmesini duyurmuş. Bu çerçevede atık su kolektör hattını genişleterek altı yüzlük iki bin beş yüz metre uzunluğunda şebeke yapımı işine başlamıştır. Yapılan iş kapsamında kanalizasyon ve atık su borularının Acıpayam'dan Muğla'nın Dalaman ilçesine kadar uzanan Dalaman çayına bırakılacağı belirtilmiştir. Kanalizasyon ve atık suyun Dalaman çayına bırakılacağı doğru mudur? Yöre halkı ve çeşitli sivil toplum kuruluşları tarafından tepki toplayan bu plan, bu planlama neden arıtma sistemlerinin öncelikle devreye girmesi düşünülmeden yapılıyor? Kirliliği artırarak Dalaman çayı yok edecek olan bu uygulama için fizibilite çalışmaları yapılmış mıdır? Altyapı çalışmasının sonuçları iyi değerlendirilmiş midir? Teşekkür ederim.
Sayın Öğüt.
Teşekkür.